Doğu Anadolu'nun kalbinde, serin dağların eteklerinde sessiz ve huzurlu bir köy yükselir: Boztepe Köyü. Bitlis merkeze bağlı Yolalan beldesine komşu olan bu köy, doğal yapısını, tarihi dokusunu ve insan sıcaklığını bir arada taşır. Yüksek rakımıyla göğe yakın ama insanlarıyla toprağa sımsıkı bağlı bir yerdir burası. Temiz havası, serin esintisi ve her mevsim başka bir renge bürünen doğasıyla Boztepe sadece bir köy değil, bir yaşam biçimidir. Binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu topraklar bugün hala tarihi izlerini taşlarda, ağaçlarda ve sessiz sokaklarda fısıldar gibi taşır. Köyün eski adı hafızalarda yerini korurken bugünkü adıyla yaşanan hayat sadelik ve dayanışma üzerine kuruludur. Sabahları koyun sürülerinin yumuşak ayak sesleriyle başlar gün. Ardından çocukların neşeli sesleri yükselir. Köyün ortasında mütevazı ama yürekli bir okul yükselir. Sınıfta yalnızca bir öğretmen ve birkaç öğrenci olabilir ama bu küçük topluluk geleceğin ışığını burada büyütür. Burada bilgi toprakla, sabırla ve umutla yoğrulur. Her yeni nesil bir öncekinin hikayesini taşır omuzlarında. Boztepe'yi çevreleyen yaylalar ilkbaharda yeşilin binbir tonunu sunar. Yazın tatlı bir serinlik verirken sonbaharda sarının ve kızılın dansına tanık olursunuz. Kışın ise bembeyaz bir huzur örter her yeri. Bu köy dört mevsim boyunca sakinliğiyle ruhu besler. Köy meydanında yaşlılar toplanır, çay demlenir, anıların üstüne yeni sohbetler eklenir. Düğünlerde halaylar kurulur, zurnanın sesi dağlara yankılanır. Bayramlar, taziyeler, imece usulü işler, bu köyde her şey birlikte yaşanır. Boztepe'de gelenekler kaybolmaz, nesilden nesile aktarılır. Gün batımına doğru minareden yükselen ezan sesiyle gökyüzü kızıllara boyanır. Köy yavaş yavaş sessizliğe bürünür ama bu sessizlik sıradan değildir. Bu sessizlik doğayla insanın uyum içinde attığı kalp atışıdır. Boztepe Köyü, bir yandan geçmişi koruyan, bir yandan geleceğe bakan, sadeliğiyle büyüleyen bir Doğu Anadolu köyüdür. Her taşı bir anı, her insanı bir hikayedir ve bu hikayeyi keşfetmenin tam zamanı.